İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde if yapısını anlatacağız. Ee, if yapısını bir örnekle anlatalım. Ee, karşımızda görmüş olduğunuz formu oluşturalım. Evet, şimdi yapacağımız örnek mesela text box'a bir sayı girilsin. Text box'ın ondan büyük olduğu zaman, girilen sayı ondan büyük olduğu zaman ne yapsın? Label ikiye girilen sayı ondan büyüktür yazsın. Şimdi burada bir şart, if yapısı neden kullanılıyor? Eğer herhangi bir yerde bir şart varsa ve şarta bağlı olarak belirli işlemler yaptırılacaksa veya şart sağlanmadığı zaman belirli işlemler yaptırılacaksa if yapısını kullanıyoruz. Şimdi ne yapacağız? İlk başta bir değişken tanımlayalım. Sayı diyelim. Daha sonra sayı değişkeni içerisine textbox'a girilen sayıyı atayalım. Tabii ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Textbox'taki ifadeyi sayıya çevirmemiz gerekiyor int parse ile. Textbox birin text diyorum. Evet. If yapısını şöyle kullanıyoruz arkadaşlar. If yazıp daha sonra parantez açıyoruz. Burada şartımızı veya şartlarımızı yazıyoruz arkadaşlar. Ne diyorum? If eğer şartımı yazıyorum. Sayı büyük on ise parantezimi kapatıyorum. Eğer birden fazla şart olduğu zaman birazdan örnek vereceğim nasıl yapıyoruz arkadaşlar. Sayı büyük on ise daha sonra yanına ne yapacağım? Kodlarımı yazacağım. Label ikinin text'i eşittir. Artık burada label'da ne yazmasını istiyorsanız. Girilen sayı ondan büyüktür. Çalıştıralım arkadaşlar. <clears throat> Evet, bir sayı girelim ondan büyük. otuz dört dedik. Uygula dedik. Girilen sayı ondan büyüktür. Tabii ki şimdi burada ondan küçük sayı girildiği zaman mesela iki girdik. Herhangi bir şey yapmayacak. Çünkü küçük olduğu zaman ne yapsın diye bir kodumuz yok. Ne yapalım? Buraya ikinci bir efekt, if ekleyelim arkadaşlar. Hemen buradan kopyala yapıştır yapalım. Bu defa ne diyeceğiz? Küçüktür on ise girilen sayı ondan ne yazsın? Küçüktür yazsın. Evet. Girilen sayı ondan küçüktür. Çalıştıralım. yirmi iki girdik. Uygula dedik. Girilen sayı ondan büyüktür. iki girdiğimiz zaman girilen sayı ondan küçüktür yazdı. Bu şekilde if'lerimizi çoğaltabiliriz arkadaşlar. İstediğimiz kadar if yazabiliriz. Şartımızı tabii şartlarımızı yazıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Kodlarımızı yazıyoruz. Şimdi şarttan sonra eğer bir tane kod varsa yanına yazıyoruz. Peki birden fazla işlem yaptırmak istiyoruz. Mesela girilen sayı ondan büyüktür yazsın. Aynı zamanda mesela label ikinin e, yazının, yazının rengini ne yapsın mesela diyelim? Yeşil yapsın. Şimdi bu gibi durumda arkadaşlar o zaman güzel parantezi kullanacağız. Hemen ne yapıyorum? Şartım doğru olduğu zaman buraya hemen ne yapıyorum? En başına bir tane güzel parantez ekliyorum.
Daha sonra end diyorum. Ne yapıyorum? En sona güzel parantez ekliyorum. Şartımız doğru olduğu sürece bu blok arasına hangi kodları yazarsak onları icra eder. Tabi buradaki şart doğru olduğu sürece. Ne yapsın bir de? Label ikinin rengini değiştirsin. Label iki. Şimdi arkadaşlar arka plandaki yazının rengini değiştirmek için fore color özelliğini kullanıyoruz. Label ikinin fore color özelliği. Fore color eşittir. Burada color sınıfından nokta renkler çıkıyor arkadaşlar. Mesela hangi renk olsun? Green, yeşil. Ne yapacak? Sayı ondan büyük olduğu zaman label ikinin textine girilen sayı ondan büyüktür yazacak. Aynı zamanda label ikinin arka plandaki yazının rengini yapacak. Ee, e, yazının rengini ne yapacak arkadaşlar? Yeşil yapacak. Çalıştıralım. Bakalım bir sorun var mı? Evet, büyük sayı girelim. yirmi üç girdik. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Hem yazının rengini değiştirdi, hem de ne yaptı? Girilen sayı ondan büyüktür yazdı. iki dediğimiz zaman ne yapacak? Sadece girilen sayı ondan küçüktür yazacak. Tabi daha önceden rengini yeşil yaptığım için şu anda değişmedi. Mesela ne yapalım? Ee, yazının e, rengini ne yapalım? Ondan küçük olduğu zaman bu defa da kırmızı olsun mesela. Label ikinin fore color'ı eşittir color nokta red. Bu defa ne yapacak? Sayı ondan büyük olduğu zaman yazının rengi yeşil olacak ve girilen sayı ondan büyüktür yazacak. E, girilen sayı eğer ondan küçük ise girilen sayı ondan küçüktür yazacak ve e, yazının rengini ne yapacak arkadaşlar? Kırmızı yapacak. Evet. Girelim yirmi üç. Yazının rengi yeşil oldu. Girilen sayı ondan büyüktür yazdı. Evet, iki diyoruz. Ne yaptı? Yazının rengini kırmızı yaptı. Girilen sayı ondan küçüktür. Ekrana yazmış oldum. Şimdi arkadaşlar eğer şartımız birden fazla ise ne yapacağız? Bazı operatörler var. Bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ve için eğer arada ve olmasını istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? İki tane ve işareti kullanmanız gerekiyor. Şartların hepsi doğru olduğu zaman işlem yaptırmak istiyorsanız ve'yi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ve'nin kullanımı da iki tane yan yana ve işareti koyuyorsunuz. Veya iki tane çizgi arkadaşlar. İki tane çizgi. Ünlem eşittir değil anlamında. Değilse, eşit değilse gibi ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Başka zaten büyük küçük, bunları az önce de yaptık örnekte. Büyük, şey bu küçük. Ee, daha sonra büyüktür. Büyük eşit mesela.
Büyük eşittir yanına koyuyorsunuz. Küçük eşittir. Küçük eşittir olarak kullanıyorsunuz. Mesela eğer sayı ondan büyük ve sayı, bir de şunu söyleyeyim, eşittir. Eşittir de arkadaşlar çift eşittir. Çift eşittir kullanıyorsunuz. Eğer herhangi bir sayı eşitse tek eşittir değil de çift eşittir kullanıyorsunuz. Eğer sayı mesela ondan büyük bir de ona eşitse ne yapsın? Girilen sayı ondan büyüktür ve eşittir. Orayı birazdan ekleriz. Sayı eşittir on ise ne yapalım? Girilen sayı ondan büyük ve veya ona eşittir. <clears throat> Yani bu örnek olsun diye yaptım arkadaşlar. Aslında böyle bir şey biraz mantıksız oldu. Böyle bir şart. Ama örnek olsun diye yaptım. Eğer birden fazla eğer şart, e, şartımız var ise ne yapıyoruz arkadaşlar? E, tabii ortamın durumuna göre ne yapıyoruz? Ve veya gibi ifadeleri kullanarak ne yapıyoruz? E, şartlarımızı oluşturuyoruz. Bir de arkadaşlar else olayı var. Şimdi zamanımız fazla kalmadı. Gelecek derse de else olayına değiniriz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gelecek derse görüşmek üzere.